Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail, gece saatlerinde İran'a yönelik kapsamlı bir hava saldırısı düzenledi. Gerginlik tırmanırken ve İran misilleme sinyali verirken, Amerika Birleşik Devletleri'nden dün Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile ilgili dikkat çeken bir güvenlik uyarısı geldi. İsrail ile yaşanan gerilime değinen Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Suriye ile olası bir çatışmanın sonuçlarının ağır olacağını belirtti. Saldırıda İran Genelkurmay Başkanı Bakıri ile Devrim Muhafızları Ordusu Komutanı Selami de dahil 5 ölü ve 50 yaralının olduğu duyuruldu. İsrail Ordu Sözcüsü, saldırılara ilişkin açıklamasında, İran'a yönelik saldırılarda 200 savaş uçağının yer aldığını ve 100'den fazla hedefin vurulduğunu bildirdi. Açıklamada, saldırılarda ayrıca 100'den fazla insansız hava aracının kullanıldığı belirtildi. İran Meclis Başkanı Muhammed Bakır Kalibaf, İsrail'in saldırılarına ilişkin yazılı mesaj yayımlayarak, saldırılara kesinlikle karşılık verileceğini duyurdu. Tüm dünya Orta Doğu'daki bu gelişmeye kilitlenirken, Amerika Birleşik Devletleri'nden Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile ilgili ilginç bir uyarı geldi. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın kapsayıcı bir yönetim kurma ve Batı ile yakınlaşma çabalarının kendisini radikal grupların hedefi haline getirebileceğini ileri sürdü. Alma Monitor'a açıklamalarda bulunan Barrack, Şara'nın etrafında bir koruma sistemi oluşturmalıyız dedi. İsrail ve Şara yönetimi arasındaki gerilime de değinen Barrack, her iki tarafın da şu aşamada askeri olarak çatışmaya girmesinin çok kötü sonuçlar doğuracağının farkındayız yorumunu yaptı. Bu uyarının İsrail'in İran'ı vurmasından hemen önce gelmesi dikkat çekti.